Merhaba gençler, bir geometri dersiyle daha birlikteyiz. Bugün çok önemli bir konuya başlıyoruz. Aman dikkat, çemberde uzunluk diyoruz. Bakın çember konusu çok çok önemli. Yeni nesilde de önemli, eski klasik sistemde de çok önemliydi. Çok sayıda soru gelebiliyor. Onun için iyi takip etmenizi istiyorum ve çemberde uzunluk biraz daha sistematik anlatılmıyor elinizdeki kaynaklarda. O yüzden iyi dinleyin. 6 tane kalıptan bahsedeceğim size. O kalıpları düzgün kullandığınız zaman çoğu çemberde uzunluk sorusunu çözebildiğinizi göreceksiniz. Ama bu 6 kalıbı çok iyi takip edip çok iyi anlamanız gerekiyor. Hadi başlayalım dersimize. Evet gençler, kalıplarımızdan ilk ikisi şu. İyi takip ediyorsunuz. 6 tane kalıp var dedik. Bunlardan bir tanesi şu. Bir yerde teğet doğrusu gördüğünüzde daima merkezden teğete dik indirerek tepki gösteriyorsunuz. Dikkat edin. Bir yerde teğet doğrusu varsa daima merkezden teğete ne yapacağız? Dik indireceğiz. Hareketimiz bu. Peki kiriş gördüğümüzde ne yapmalıyız? Merkezden kirişe dik indirip kirişi şekildeki gibi iki eşit parçaya böleceksiniz. Şimdi ilk iki kalıpla başlıyoruz örneklerimizi çözmeye. Teğet gördüğümüzde dik indiriyorsunuz değme noktasına. Kiriş gördüğünüzde dik indirip kirişi ikiye böleceksiniz. Evet gençler, çemberde uzunluk sorularını çözerken 6 tane önemli yöntemimiz var. Bunlardan 2 tanesini verdik. Şimdi gelelim soruya. Ne görüyoruz gençler soruda? Bir kiriş var. Kiriş gördüğümüz zaman daima ne yapmalıyız? Merkezden kirişe dik indirmeliyiz. Kiriş dediğimiz şey nedir? Çember üzerinde iki noktayı birleştirdiğimizde oluşan doğru parçasına kiriş diyoruz. Kirişe dik indirdik. Ne olacak? Kiriş ikiye bölünecek. Bakın kirişin tamamı 10 kaç kaç ayrılacak? 5 5. Buraya ne kaldı? 3. Şimdi unutmayın diyeceğim şeyi. Yöntemleri kullandıktan sonra çemberde uzunluk sorusu gençler üçgen ya da dörtgen sorularına dönüşür. Üçgen ya da dörtgen. Yöntem dediğimiz şey ne? Bu 6 tane yöntemden bahsedeceğim demiştim. 2 tanesinden bahsettik. Şimdi yöntemi uyguladık. Çizgimizi çizdik. Bu bir üçgen sorusuna dönüştü mü? Evet. Dikten dikinmiş. Nedir gençler bu? Öklit diyoruz buna. Öklit'te x'in karesi nedir? Yakın çarpı tamamıdır. Yakın parça 3. Tamamı kaç? 8. 3 kere 8 nedir diyoruz? 24'ten 2 kök 6'dır x uzunluğumuz. İkinci örnek gördüğümüz şey ne? Hemen tepki veriyorsunuz. Bir kiriş var. Kiriş gördüğümde ne yaparım? Merkezin olup olmaması önemli değil gençler. Merkez yoksa kendiniz koyacaksınız merkezi. AB çap dediği için ben buraya bir tane merkez koyabiliyorum. Merkezden ne yapmalıyım? Kirişe dikindirmeliyim ve kirişi ikiye bölmeliyim. Böldüm. 6 6. Şimdi ne yapacağız gençler? Dikkat edin, şurası da 6 oldu. Çemberde uzunlukta yarı çap çizmek de önemlidir. İyi takip edin. Kendi kafama göre çember üzerindeki noktalarla birleştirerek yarı çaplar çizebilirim.
Çizdim yarıçapı. 6, 8 ise kaç oldu? Bakın hipotenüsümüz 10. Yarıçap 10 olduğuna göre burası da 10'dur diyoruz. Buraya ne kaldı dedik? 4. Giriş noktamız ne? Kiriş gördüm. Kirişe dik indirip 2'ye böldüm. Sorular zorlaşacak ama iyi takip edin. Diğer bir örneğimiz ne görüyorum? 1. AB kirişi görüyorum. Hemen kirişe dik indirmeliyim. İndirdim. Ve kiriş 2'ye bölündü. Başka ne görüyoruz gençler burada? Bakın bir de teğet var. Gördünüz mü? Merkezden de teğete daima ne yapmalıyım? Dik indirmeliyim. İndirdim. Peki neyi istiyor benden? AB 6 olduğuna göre diyor. Şurası 2 olduğuna göre O1 O2 arası uzaklık nedir diye sormuş soru. Şekilde bir dikdörtgen çıktı mı? Bu dikdörtgene göre karşılıklı kenarlar ne olmalı gençler? Eşit olmalı diyoruz. Bizden istenilen uzunluğu da ne bulduk? 5'tir diyoruz. Diğer bir örneğimiz giriş noktası nedir? İki tane yöntem öğrendik şu ana kadar. Bir teğet bir de kiriş. Şimdi bunların altısını birden gösterdikten sonra o altısını da araştıracaksınız sorularda. Dikkat edin, zor olmasının sebebi çemberde uzunluğun aslında bu yöntemlerin iyi anlaşılmaması. İyi takip edin. Kiriş gördüm, kirişe dik indiriyorum. Kiriş 2'ye bölündü, 5 5. Şimdi başka yöntem var mı? Şu an iki tane gördük. Teğet görüyor muyuz gençler? Yok. Sadece kiriş olduğuna göre kirişin hakkını verdik, bitti. Bu bir üçgen ya da dörtgen sorusuna dönüşmeli. Dönüştü. Dikten dikilmiş yine Öklit. Bu hoca da Öklid'i çok seviyor demeyin. Öklit önemli tabii ki. X'in karesi neye eşittir diyoruz? Yakın parça çarpı tamamıdır diyoruz. Bakın yakın 5. Tamamı kaç oldu? 16. Buradan x kareyi kaç bulduk gençler? 80'dir diyoruz. Bu da 16 çarpı 5'ten nedir? 4 kök 5 olarak kök dışına çıkar dedik. Başka bir örneğimiz çöz mutlu ol sorusu bu gençler. Teğet gördük. Teğet gördüğümüzde ne yaparız? Dik indiririz. İndirdik. Yarıçap 5. Yarıçap 5. Tanıyor muyuz dik üçgeni? 5, 12, 13. Şurası zaten yarıçaptı. Neydi? 5. X'e de ne kaldı diyoruz? 8. Şimdi burada da basit bir şey söyleyeceğim size. Bir çemberde uzunluk sorusunda bunlar ara bilgi. Hani biraz önce bir ara bilgi verdim. Ne yaptık? Boşta gördüğümüz bütün yarıçapları çizdik. Başka ne diyeceğiz? Yarıçap çizgisi gördüğünüzde boş bırakmayın. Mutlaka ya rakam ya da harfle doldurun yarıçap çizgilerini. Evet gençler, ne görüyoruz soruda? Teğet noktası var. Teğet gördüğüm zaman ne yaparım? Teğete dik indiririm. İndirdik. Teğet gördüm. Teğete dik indiriyorum. İndirdim. Boşta yarıçap kalmaz. Bütün yarıçapları yerine koymalıyız. 4, 4, 4. Yarıçaplar 6, 6, 6 oldu. Bütün her şeyi bitirdik. Bitirdiğimizde şunu soracağız. Hangi üçgen ya da dörtgen sorusuna dönüştü bu. Bakın siyah çizgiler birbirine paralel olduğu için bu bir Thales'tir. Paralelliğin olduğu yerde Thales ya da kelebek araştırmanız gerekiyor demiştik. Birinci Thales kuralını uygularsak x artı 4 bölü nedir dedik? 4. İkinci Thales kuralı 2L demiştik buna. Bakın birinci L ve ikinci L.
X artı kaç oldu? 14 bölü kaçtır diyoruz? 6'dır diyoruz. Bakın birinci L x artı 4 bölü 4. Benzerlik konusunu hatırlayın. İkinci L x artı 14 bölü 6'dır dedik. Şunları sadeleştirdik. 2'ye 3. 3x artı 12 eşittir. Kaç oldu? 2x artı 28. Buradan bir tane x eşittir. Ne geldi gençler? 16'dır diyoruz. Bizden de zaten x uzunluğunu istiyor. Evet, bu sorumuz biraz daha kalbur üstü bir soru gençler. Çöz mutlu ol sorusu değil. Dikkat edin. Tabi burada müfredattan kaldırılmış bir kuralı da hatırlatacağım size. Onu anlatacağım yine. Çünkü müfredattan kalkmasına rağmen bazı sorularda çok ciddi işe yarıyor. Bir ön giriş yapmış olacağız burada. Şu kirişlerin gençler parçalarının çarpımı daima birbirine eşittir. Buna kuvvet diyoruz. Müfredattan kalktı da niye anlatıyor derseniz yine söyleyeyim. Başka soruların hızlı çözülmesini sağlıyor. Yani normalde uzun sürede çözeceğiniz soruyu bu yöntemi uyguladığınızda, kuvvetleri kullandığınızda daha kısa sürede çözebiliyorsunuz. Bu ikisinin çarpımı 24 ise şu ikisinin çarpımı da 24 olacak. Yani buraya ne geldi? 6. Birinci olayımız bu. İkincisi, ne görüyoruz gençler? AB ve CD kirişleri görüyoruz. Bakın bir yerde kiriş gördüğüm zaman ne yapmalıyım? Merkezden kirişe dikindirmeliyim. Her zaman size bir merkezi vermezler. Vermeseler de ben kendim bu merkezi koyabiliyorum. Merkez var. Kirişe dikindirdim. Kiriş ne olacak? 2'ye bölünecek. Onu kaç kaç ayırdık? 5, 5. Buraya ne kaldı? 1. Yine bir kirişimiz var. 14. Kirişe dikindirdim. 14'ü kaç kaç ayırdık gençler? 7, 7. Buraya ne kaldı? 5. Şimdi hala yarıçapı bulamadım. Benden çemberin yarıçapını istiyor. Ne demiştik önceki sorularda gençler? Kendi yarıçaplarımızı çizebiliriz demiştik. Bakın şunu çizsem. Şuradaki 5 minik dikdörtgenden buraya geldi. Görüyor muyuz gençler? R'yi bulmak için Pisagor yapabiliriz. Ama burada hiçbir öğrenci Pisagor yapmasın bence. 5 5 ise nedir bu? Özel üçgendir. 45 45 90'dan 5 kök 2 olur diyoruz. Nasıl giriş yapmam lazım gençler soruya? Teğet görüyorum. Teğet gördüğümde ne yapmalıyım? Merkezden teğete dikindirmeliyim. Sorunun zorluğu sizi ilgilendirmiyor. Önce çizilmesi gereken doğru çizgileri çizmeniz gerekiyor. Ondan sonra düşüneceksiniz. Yani önce ne yapayım diye düşünmek yok. Doğru çizgileri çizin, sonra düşüneceğiz. Şimdi doğru çizgileri çizdik. 90, 90, 90. Bu da 90 mecburen. Şimdi bakıyorum burada merkezden teğete dikindirdim de burada hangi üçgen kuralı çıktı? Ne demiştik gençler benzerlikte? 90'ların sayısı birden fazlaysa orada alfa beta 90 benzerliği yapılabilir. Alfa 90 beta, beta 90 alfa, alfa 90 beta dedik. Bakın şunların R olduğunu biliyoruz. Yarıçap çizgilerini boş bırakamazsınız. Mutlaka yarıçap gördüğünüz yerleri dolduracaksınız. Rakam ya da harfle fark etmiyor. Harflerle doldurduk. Zaten bizden R'yi istiyor. Bakın bu iki üçgene benzerlik yapıyorum. Alfadan başladım. R. Küçük alfada ne var gençler? 2. Büyük beta'da ne var? 8.
Dikkat edin. Küçük beta'da ne var? R. R kare 16'dan R'yi kaç bulduk? 4. Şimdi R 4 ise çapı istediği için aman dikkat. Burada bazen yarıçapı da şıkların içine koyabilir. Hemen çoğu öğrenci atlar 4'ü işaretler ama neyi istiyor benden? Çemberin çapını, yani 8'i istiyor diyoruz. Bir kuralla devam ediyoruz gençler. Çember içindeki herhangi bir K noktasından geçen en uzun kiriş çaptır. Bakın çember içindeki bir K noktasından geçen en uzun kiriş neymiş? Çap. Çember içindeki bir K noktasından geçen en kısa kiriş de eşit bölünmüş kiriştir diyoruz. Merkeze dik, çapa dik gelen kiriş de diyebilirsiniz. Ama eşit bölünmüşü unutmayın. Herhangi bir noktadan geçen en kısa kiriş eşit bölünmüş kiriş, en uzun kiriş de çaptır diyoruz. Şimdi üçüncü özelliğimize geldik gençler. Hani izin verilen çizgiler var demiştik ya, yöntem çizgilerimiz. Yöntemlerden üçüncüsü bu. Teğete dikindiri yaptık, örneklendirdik. Kirişe dikindir ikiye bölü gösterdik. Şimdi üçüncüsü ve çok önemli bir yöntem bu. Çapı gören çevre açı. Şu üçgeni elde etme şansınız varsa sorularda bunu oluşturacaksınız gençler. Unutmayın. Bu üçgeni yapma durumu varsa mutlaka şekillerde bunu oluşturacaksınız. Çapı gördüğü için de açı konusundan biliyoruz. Şurası her zaman nedir? 90 derecedir diyoruz. İlk örneğimiz. Şimdi bakıyorum şekilde kiriş var mı? Var. Hemen kirişe dikindirip kirişi ikiye bölebilirim. Ama bölüyoruz da bir şey gelmiyor. Peki burada başka ne yapılabilir? Dedik ki önce çizgileri çizip sonra düşüneceksiniz. Çapı gören çevre açı üçgeni yapma imkanı var mı gençler burada? Bakın hangi iki noktayı birleştirirsem çapı gören çevre açı üçgeni olur. Şunu birleştirirsem çapı gören çevre açı üçgeni olur. E ile C bakın 90. Ya da şunu birleştirirsem B ile D çapı gören çevre açıdan dolayı ne olur? Yine 90 olur diyoruz. Fakat bu bize daha fazla bilgi veriyor. Neden? Bakın hem dikme hem kenarortay. Bunu ne olarak anlatmıştık açı konusunda? Yaki demiştik. Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Bunlardan herhangi ikisini verdiklerinde size diğer ikisi de mutlaka olmalı. Yükseklik var. Kenarortay var. O zaman açıortay ve ikizkenar da olur bu. Yani burası 10 ise burası da 10'dur. Yarıçapı kaç kaç paylaştırıyoruz? 5, 5 diye paylaştırıyoruz. Bizden de yarıçapı istiyor dedik. Başka bir çapı gören çevre açı sorusu. Şimdi dikkat edin, burada iki yöntem kullanacağız. Bir, çapı gören çevre açı. Şimdi ben burada hangi iki noktayı birleştirsem çapı gören çevre açı üçgeni olur. A ile D. A ile D'yi birleştirdim. Çapı gördüğü için 90 derece oldu ama bitmedi. O 6 tane önemli yöntem var demiştik ya gençler. Bunlardan herhangi birinin çizgisini unutursanız soruyu çözme şansınız azalır. Şimdi burada bir de ne var? Teğet var. Dikkatli bakın. Merkez ve teğeti daima ne yaparım? Dik birleştiririm. Kural.
Merkez koymamışlar ama ben koyabilirim. Bunun çap olduğunu söylemiş çünkü bana. Merkezden teğete dik indirdim. Şimdi bakıyorum şekle, çizilecek başka çizgi var mı? Zaten 3 tane öğrendik. Teğet, kiriş ve çapı gören. Bunların başkası kalmadı burada. Şimdi burada hangi üçgen kuralı var? Ama bize bir bilgi vermiş. Diyor ki AC BC'nin 3 katıdır. AC 3'tür, BC 1'dir diyor. Ben şimdi BC'ye 2 dediğimde AC 6 olacak ya gençler. Ne olur şunlar? 3, 3 olur. Şu 2'ye bölünsün diye 2 katını aldım. Bakın AC'ye 3 deseydik 3 bölü 2, 3 bölü 2 rasyonel sayı sevmiyor. Geometri çözmeyi bilen öğrenci. Şimdi bunlar 6 oldu, burası 2 oldu. Şurada verilenin 2 katını kullandık. Peki yarıçap ne çıktı gençler? 3n. Burası da yarıçap. Bu da nedir diyoruz? 3n. Ne görüyoruz gençler soruda? Hangi üçgen olayı var burada? Thales. Niye? Mavi çizgiler söylenmese de birbirine nedir? Paraleldir. Burada Thales'in hangi kuralını kullanacağız? 2L'yi kullanmıyoruz gençler. İkinci kural, yani bunu kullanıyoruz. Ne diyordu bize kural? Bunların oranları birbirine ne olmalı? Eşit olmalı diyoruz. Yani 5n bölü 3n eşit olacak x bölü 3'tür dedik. N'leri sadeleştirdik. 3'ler de gitti. X'i kaç buluyoruz? 5. Demek ki önce doğru çizgileri çiziyoruz. Sonra soruyu çözmek için düşünüyoruz. Evet gençler, sorumuz güzel bir soru. Çapı gören çevre açı da var, teğet de var, kiriş de var ama kirişi kullanmayacağız yine. Şimdi takip edin. E ile D'yi birleştirirsem çapı gören çevre açı üçgeni yaptık. Bu üçgeni yapmaya çalışacağız demiştik, oluşturduk. Şimdi bunu yaptım, ne oldu? 4 buraya ne getirdi gençler? 4 getirdi. Çünkü şurada çaktırmadan bir dik üçgen, dikdörtgen oluşturduk. Peki merkez var, teğet var. Ne yapmalıyım gençler? Merkezden teğete dik indiririz. İndirdik. Benden neyi istiyor soru? Çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. Yani şu mavi çizgiyi bul bana diyor soru. Peki bunu nasıl buluruz? Şu iki maviye dikkatli baksın herkes. Şu iki maviye dikkatli bakın. Şunlar birbirine eşit çünkü yarıçap. Şu üç tane mavi tanıdık geldi mi gençler yamuk konusunda? Yamuğun orta tabanı değil midir bu? Bu orta taban çizgisi şunların toplamının nesiydi? Yarısıydı. 10 burada, 4 burada, 14. 2'ye böldük, ne çıktı gençler? 7'dir diyoruz. Bulduğumuz nedir? Çemberin yarıçapıdır. Yarıçapı da 7 bulmuş olduk. Evet gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Çemberde uzunluk önemli konu dedik. 3 tane yöntemden bahsettik bu derste size. Sonraki derslerde diğer yöntemleri de tamamlayacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.